Hindistan'da aşırılık yanlıları Yeni Delhi Dünya Kitap Fuarı'nda kutsal kitap bulunan bir Hristiyan yayın evinin standına saldırıda bulundu.
Hindistan'da aşırılık yanlıları Yeni Delhi Dünya Kitap Fuarı'nda kutsal kitap bulunan bir Hristiyan yayın evinin standına saldırıda bulundu. Protestan bir kuruluş olan The Gideons International tarafından kurulan stand hedef alındı. The Gideons International üyesi David Philip, yaklaşık 40 adam yanımıza gelerek bağırmaya başladı. Kutsal kitap dağıtmayı ve Tanrı sözünü duyurmayı bırakın diyerek saldırdılar. Kutsal kitap dağıttığımız için tehdit ettiler. Son 10 yıldır Yeni Delhi'deki kitap fuarına katılıyoruz. Ancak böyle bir sorun yaşamamıştık. Şaşırdık ve hala korkuyoruz. Ancak olayın barışçıl bir şekilde sona ermesi için dua ediyoruz dedi. 30 ülkeden yaklaşık 1000 yayın evinin katıldığı Yeni Delhi Dünya Kitap Fuarı, eğitimden sorumlu Devlet Bakanı Dr. Rajkumar Ranjan Singh tarafından açıldı. Philip, diğer dinlere ait yayın evlerinin de fuarda olduğunu, ancak sadece The Gideons International'ın hedef alındığını söyledi. Philip, saldırganlar ücretsiz kutsal kitap yazısına öfkelendi. Bizleri Tanrı sözünü duyurmakla suçladılar dedi. Fuarda bulunan Pastör Ashok Mashi, aşırılık yanlılarının dükkanına gelerek kutsal kitap dağıtmaması konusunda kendisini tehdit ettiklerini söyledi.